كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şaban ayında Kur'an okumak. İyi dinleyin burayı kardeşim. Kur'an okumayı bilmeyen Allah sana akıl fikir versin. Amin. Evet. Hiçbir şey ezberlemiyorsan Elif Ba'yı ezberle bari. İnsanda biraz utanma, biraz sıkılma olur. Evet. Kur'an okumayı beceremiyorsan biraz utan, sıkıl, bari Elif Ba'yı öğren. Onu da mı öğrenmiyorsun? O kadar mı diyorsun yani? O kadar mı diyorsun yani? Artık hiç yok, kafa yok diyorsun. Ben sana söyleyeyim kardeşim. Bir daha hatırlatayım kardeşim. Kur'an'ı aç bari, Kur'an'a bak. Kur'an'a bak, gözlerin bari nurlansın, göz nurlansın. Şu Kur'an'a bakmak ibadettir. Bak bak, böyle bak bari ya. Ama kardeşim artık biraz şu ahiret kafasını çalıştırmak lazım. Dünya kafasını fazla fazla çalıştırıyoruz kardeşim. Kafa zehir gibi şeytanlığa gelince. Şeytanlığa gelince zehir gibi herkes. Boşuna demiyorlar bir 5 vakit namaz bilmiyor diye. Çok meşhur bir söz. Ama doğru bir söz yani. Her şeyi biliyor, bir 5 vakit namazı bilmiyor. Olmaz, ayıptır. Şaban ayında Kur'an okumak. Enes İbni Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam ashabı, Efendimizin ashabı, iyi dinle. Şaban ayının hilali görünce musaflara kapanır. Yani bak şimdi Şaban'ın ilk günü kardeşim sahabeler şu Kur'an'a yapışıyordu. Yapışıyordu bu Kur'an'a. Biz de tam tersi. Sıralı okurlardı. Seleme İbni Küheyl radıyallahu anh nakline göre Şaban ayı kurra ayıdır denilirdi. Şaban ayı girdiğinde Habib İbni Sabit radıyallahu anh işte bu kurra ayıdır buyurdu. Amr İbni Kays el-Mülayi radıyallahu anh Şaban ayı girdiğinde kapısını, bacasını kapatır, kendisini sadece Kur'an okumaya ayırırdı. Ya işte bunlar boşuna sahabe olmadı. Bunlar boşuna gökteki yıldızlar olmadı. Biz de maşallah esfele safilin yani. Evet. Biz esfele safilin olmayı hak ediyoruz yani. Hasan İbni Seyd radıyallahu anh beyanına göre Şaban ayı, Ya Rabbi beni iki büyük ayın arasına yerleştirdin. Peki bana hangi amele ayırdın deyince Şaban ayı Allah Celle Celaluhu soruyor. Peki bana hangi amele ayırdın diyor. Ya Rabbi deyince Allah Celle Celaluhu Kur'an okumayı sende sabit kıldım buyurdu. Artık bu kıymetli vakitleri boşa geçirip zayi edenler, üstelik kötü amellerinde bu kıymetli mevsimleri şahit edenlerin vay haline, Şaban ayında günah işleyenlerin vay haline, Kur'an okumayanların vay haline Allah Celle Celaluhu tehdit ediyor. Tehdit büyük kardeşim. Yandın ki ne yandın. Yandın ki ne yandın.
Bak ne diyor bak. Recep geçti, onda güzel amel yapmadın. İşte sana mübarek Şaban ayı geldi. Ey bilgisizce vakitlerini zayi eden kul, bu vakitler hürmetine ayıl da helakinden sakın. Yakında zorla olsa da lezzetleri bırakacaksın. İstemesen de ölüm yurdunu boş bırakacak, gücün nispetinde hatalarını telafi et. İhlaslı bir tövbeyi kendine medar et. Cehennemden selameti çokça talep et. Suçların en iyisi kusurunu telafi edendir. Şaban ayında günah işleyenlere diyor ki Allah Celle Celaluhu tövbe edin, kurtulursunuz. Yoksa yandınız diyor Allah Celle Celaluhu. Bak sıkıntı. Bak Allah Celle Celaluhu tehdit ediyor kardeşim. Bu işin lamı cimi yok. Nerede geçiyor? Abdülkadir Geylani'nin Gunye isimli eserinde ve Şaban ayında sürekli salavat getirmek lazım. Sürekli. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Şu hadis, bak iyi dinleyin buraya arkadaşlar. Kulakları gözleri dört açın. Şu hadisi okumaya başladığımdan bitirene kadar salavatı kesmeyi size müjdem var. Allah'ın izniyle. Ha, benden demesi. Sürekli salavat. Bitirene kadar. Enes İbni Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Şüphesiz ki Allah Celle Celaluhu arşın altında nurdan bir deniz yaratmış. Sonra başı arşın altında, ayakları 7 kat yerin altında, bir kanadı doğuda, bir kanadı batıda olan bir melek yaratmıştır. Şaban ayında bir kul bana salatta bulunursa Allah Celle Celaluhu o meleğe hayat suyuna dalmasını emreder. Melek de dalıp çıkarak kanatlarını silkeler. Böylece her tüyünden damlalar dökülür. Allah Celle Celaluhu her damladan kıyamet gününe kadar kendisi için istiğfarda bulunacak bir melek halkeder. Anladın mı kardeşim? Bir meleğin boyutunu, büyüklüğünü aklınız almaz kardeşim. Bak bir melek bir kanadının tüyüyle bütün dünyayı paramparça eder. O melek o havuzun içine giriyor, havuzdan çıkıyor ve kanatlarını sirkeliyor. O çıkan damlaların sayısını siz düşünün. O her damladan Allah Celle Celaluhu bir melek yaratıyor ve bir kimse Şaban ayında salavat getirirse o melekler, artık sayısı milyarlar bilmiyorum. Allah bilir. O milyarlarca melek o kişi için kıyamete kadar istiğfarda bulunuyor. Salavat, salavat, salavat. Riyasız tek amel var. Riyasız salavat kardeşim. Ne demek biliyor musun? Bir adam mesela bazıları böyle şey olsun diye mesela riyadan Allah'a sığınırım. Hareketler böyle. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber. Hareketler böyle ha. Ne yapıyor? Ben zikir çekiyorum havalarında ama yalandan yani. Yalandan, dümenden. Hani kendini zikir ehli gösteriyor. Yok kardeşim.
Ama bir adam riya da olsa, bak riya da olsa iyi dinle. Riya da olsa mesela desinler görsünler. Ulan ben şimdi bir salavat getireyim şurada var, burada zaten 100 kişi var. Desinler ulan ne mübarek adam ne salavat getirdi. Normalde kabul olur mu? Olmaz, günah yazılır bir de adama. Ama riyayla bile olsa bir adam salavat getirse Allah Celle Celaluhu diyor ki sevap yazıyorum. Daha ne diyeyim sana mübarek yani. Salavat önemli. Nerede geçiyor? Zübdetül Vaizin, Durretül Nasihin. Bu salavat için unutmayın bak. Şaban ayında bol bol salavat. Şaban ayında zikir. En kolay amel. Zikir kardeşim. Şaban ayında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a her ne şekilde olsun. Ya mesela sallallahu aleyhi ve sellem de dersin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed de dersin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed de dersin. Salavat çeşidi çok. Her ne şekilde olursa olsun 70 bin salavat getirmek müstehap görülmüştür. Ne demek? Yani büyükler diyor kardeşim Şaban ayında mutlaka 70 bin salavat getirin. Yani farz değil ama yani bir farz ayarında bir şey yani. İnşallah unutmayın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Bak bu salavatla yapabilirsiniz yani. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Bak Şaban'ın ilk 10. ilk 10 gününde okunacak zikirler.
ALLAHÜMME YA KAMİLEL LÜTFİ YA HAFİYYEL ELTAFİ TEDAREKNİ BİLÜTFİKEL HAFİYYİ VERHAMNİ ve EHLİ ve MÜ'MİNİNE TAHTE SURADİKATİ İZZİKE.
İlk 10 gün her gün Ya Latif, Ya Latif ilk 10 gün. İkinci 10 gün Ya Aziz. Üçüncü 10 gün Ya Rezzak. Şimdi bu zikirlerin her yüzünün sonunda okursa bu zikirleri yapanın isteklerinin gerçekleşmesi hususunda Allah Celle Celaluhu o kişiye yardım eder. Mesela 100 kere Ya Latif okudun. 100.'nün sonunda bu söylediğimiz zikri okuyacaksın. Altına yazacağız inşallah. İkinci onda mesela Ya Aziz 100 kere okudun. Peşinde bu zikir. Her kim, bak iyi dinle burayı. Her kim Şaban ayında La ilahe illallahu ve la na'budu illa iyyahu muhlisine lehuddine ve lev kerihel kafirun derse Allah Celle Celaluhu ona 1000 senelik ibadet sevabı yazar. 1000 senelik günah dahi olsa bile silinir. Kabrinden yüzü dolunay gibi parlak olarak çıkar ve Allah Celle Celaluhu indinde sıddık olarak yazılır. Nerede geçiyor? Safuri, Nüzhedül Mecalis. Ya arkadaş ya çok kolay bunlar ya. Bak bunu bakarak okursun kardeşim. YouTube'a atacağız. Altına yazacağız kardeşim. Sen de altından bakarak oku. Al sana sevap.
İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Her kim Recep, Şaban, Ramazan ayında öğle ikindi arası Estağfirullah el azim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyume ve etûbü ileyhi tevbete abdin zalimin li nefsi la yemliku li nefsi darran ve la nef'an ve la mevten ve la hayaten ve la nuşura derse Allah Celle Celaluhu o kişinin sevap ve günahlarını yazmakla görevli iki meleğe bu kulun amel defterindeki günahlarla alakalı yazıları yakın diye vahyeder. Bak, öğlenle ikindi arası şu zikri bakarak okuyabilirsiniz. Bunlar kolay meseleler. Bu zikri okursan kardeşim Allah Celle Celaluhu meleklerine vahyediyor. Bu kulumun diyor sol taraftaki yani günah kısmındaki günahları yakın, yani silin. Nerede geçiyor? Safuri, Nüzhetül Mecalis. Şimdi kıymetli kardeşlerim, burada oruç var, namaz var, Kur'an var, zikir var. Zikir bu işin en kolay kısmı. Amel olarak ağzın çalışacak. Ya bari diyorum, maalesef bari diyoruz, şu zikirleri yapalım. Zikirden gafil kalmayalım.